Türkiye, uzay sanayisi alanında önemli bir tesis kazandı. Açılışı yapılan Uydu Fırlatma Uzay Sistemleri ve İleri Teknolojiler Araştırma Merkezi'nde aralarında Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından başlatılan Mikro Uydu Fırlatma Sistemi Geliştirme Projesi dahil olmak üzere birçok yeni ve yüksek teknoloji içeren sistem ve alt sistem geliştirme çalışmaları yürütülecek. Merkezde yürütülen projelerin büyüklüğü 9 milyar lirayı geçiyor. Mikro uydu fırlatma sistemi geliştirme projesi bittiğinde 100 kilogram ve altındaki mikro uydular yüksekliği en az 400 kilometre olan alçak dünya yörüngesine yerleştirilebilecek. Türkiye, dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu uydu fırlatma, test etme, üretme altyapısı ve üs kurma yeteneğine kavuşmuş olacak. 2025 yılında fırlatılması hedeflenen mikro uydu ile ilgili testler başarılı şekilde gerçekleştirildi. Milli teknolojilerle fırlatılan ilk yerli sonda roketi ile 130 kilometre irtifaya çıkılarak uzayın sınırı olarak kabul edilen 100 kilometre çizgisi aşılmış oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu başarılı testin görüntülerini kamuoyuyla ilk kez paylaştı. Türkiye tamamen kendi geliştirdiği teknolojilerle uzaya ilk adımını bu şekilde atarken denizlerin altından uzayın derinliklerine kadar görev üstlenen ROKETSAN, Türkiye'yi uzay ligine de taşımış oldu. Yerli uydunun uzaya fırlatılmasıyla Türkiye'ye güvenli bilgi akışı sağlanacak. Tarımdan savaş istihbaratına kadar her alanda ülkenin geleceğine katkı sağlayacak uydu, anlık bilgi ve koordinat sağlayarak güvenlik güçlerinin işini kolaylaştıracak.